Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen oradaki zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçer misiniz? Videolar yüklenince sizlere bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok kolay bir model anlatacağız. Ben şöyle kesme boncuk kullandım. Sizler normal kum boncuk da kullanabilirsiniz. Tek sırada böyle tek renk yazmalara harika bir model tasarlayıp geldik arkadaşlar. Şimdi o kadar da zarif duruyor ki gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Tek sırada ben kum boncuk kullandım. Böyle lilayı andıran bir kum boncuk kullandım. Şimdi başlayalım. İpimizi tığ battısına sabitledik. Çok kolay. Kat almışım, bir düzeltelim. İpimi tığ battısına sabitliyorum. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincir çektim. Bu ara boşluktan girdim. Kapattım. bir, iki tane de sık iğnesi yaptım. iki zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim. iki zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bu noktada arkadaşlar dönüş yapıyorum. Bir zincir çektim sadece. Boncuklarımı alıyorum. Bir tane boncuk attım. Çok büyük olmayacak şekilde bir örümcek yapıyorum. Tekrar bir boncuk atıyorum. Yine örümcek yapıyorum. Tekrar bir boncuk atıyorum. Üçüncü örümceğimi de yapmış olduk. Şimdi bunu hemen buraya tepeye batıp, ben bu kadar sıkı yapmasaydım tabii. Battık, sabitledik. Bir zincir çektim. Rahat dönmek adına dönüş yaptım. Örümceklerin iki kanadını alıyorum. Boncuklu kanadı bırakıyorum. İki kanadına girdim. Sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnesi yaptım. Şimdi ikinci örümceğimin iki kanadına giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sık iğnesi yaptım. üç tane boncuk atıyorum. üç boncuğumu ipin ucuna alıp kapattım. Yuvaya girip sabitledim. beş sık iğnesi daha yapıyorum. üç, dört ve beş. Şimdi buradaki örümceğime giriş yapıyorum. Buraya da on tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın şuraya arkadaşlar, burada çıkmıştık ya, buraya girip üç tane sık iğnesi yapıp aşağı iniyorum. iki ve üç. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? iki zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. iki zincir çekip başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, üç adet zincir çekiyorum bu noktada. Tabii sökülmeseydi. Evet, üç adet zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. iki tane de sık iğnesi yaptım. iki zincir çekip hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bu benim verdiğim ara. Bakın aralarda bir tane var. Gördüğünüz gibi. Yani ben bir tane ara verdim. Sizler daha iki tane de verebilirsiniz. Bu verdiğim ara. İki zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç adet zincir bu boşluktan aradan girip kapat. iki tane sık iğne yaptım. iki zincir çekip yandaki tığ battığına girip kapattım. iki zincir başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bakın bu şekildeyken şu verdiğim ara, şimdi buraya da modeli kuracağım. Dönüş yapıyorum. Bir zincir çekip bir boncuk atıyorum. Örümcek yapıyorum. Tekrar bir boncuk atıyorum. Örümcek yapıyorum. Biraz küçük oldu sanırım. Tekrar bir boncuk atıp üçüncü örümceğimi de yapıyorum üst üste.
Şimdi hemen bu yandaki tepeye batıp sabitliyorum. Kapattım. Bir zincir çektim, rahat dönmek adına dönüş yaptım. Örümceğin iki kanadını alıyorum. Boncuklu kanada değmiyorum. on tane sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İkinci örümceğime de girdim iki kanadına. beş tane sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş. Bu ortaya üç tane boncuk atıyorum. İpin ucunu alıp kapattım. Yuvaya girip beş sık iğnesi daha yapıyorum. dört, beş. Buradaki örümceğimin iki kanadına giriş yapıp on tane sık iğnemi yapıyorum. Son örümceğim. Çok keyifli arkadaşlar örümü de. Şimdi bakın bu aşağıdaki bu araya giriyorum. üç tane sık iğnesi yapıyorum. iki zincir çekip yandaki tığ battıda sabitliyorum. Yine bir tane vereceğim arayı veriyorum. Sonra model kurmak için aramı veriyorum. Gerçekten çok güzel, naif, zarif bir model oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğendiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.